Adamı gördüm.
Nerede?
Ne?
Altında.
Kimin altında?
Hadi Atakan abi.
Bir dakika adamı bekliyorum.
Burada ya adam.
Adam loot'a uçtu geldi.
Oy!
Burada.
Az kala vuruyordum ha. Sağ mı sol mu?
Sağda.
Geliyor geliyor.
Bize mi geliyor?
Aha.
Gördü herhalde.
Durdu durdu. O neymiş lan?
Glass Train hile açtı.
Beyler gidiyor. Belki bir düşecek.
Knock.
Aynı şeyin arkası mı? Şu arabaların arkası mı?
Aha knock. Aynen aynen.
Basayım mı orayı?
Basma basma.
Bas ya. Bomba sallasana ölürler zaten. Adamı geliyor, adamı geliyor. Benzinliğe girdi. Araba geliyor bir tane de. Onların arkadaşı.
Atakan abi 3 çantayı alacaksın mı?
Geçiş yok kardeş. Kanka orası bitmedi.
Tamam bura bitti. Benzinlik bir daha var ama.
Şu an senin için aldım üstüme.
O da bitti.
Eyvallah.
Groza isteyen var mı?
Kanka soldan geliyorlar. Denizden.
Beyler Groza var.
Groza'yı...
Groza'yı bıraktım orada. 3 çantam bende. Ayhan.
Beyler buraya gelirseniz.
Geliyorum ben.
Ben de geliyorum.
İki tane araba geliyor şu an.
Nereden? Ben düştüm. Biat.
Seni kim düşürdü?
Bilmiyorum da smoke atsana buraya. Destek.
Arka tarafını sıkıyor.
Ben gidiyorum.
Ha sen mi sıkıyorsun abi? Bana mı sıkıyorsun abi? Yok bana birisi sıkıyor abi.
Kitin var mı?
Var var.
Ulan neseler olsaydı ölmüşler daha.
Araba getireyim oraya bir tane. Cover'ım. Beyler araba getireyim.
Kaldı 3 mü?
Bilmiyorum nereye düşürdün?
Sol. Soldan geliyor biri. Çimene yattı.
Aa benzinin sol köşesinde.
Kanka yakın var, yakın.
Atakan abi yapma.
Tut kanka, tut kanka.
Ben ne yapayım ya? Ne yapayım?
Smoke atma. Tamam at ya da ben at.
Sol, yakınımız var bakın, yakınımız var. Sol.
Kaldırıyorum.
Ben bir geri.
Arabayı patlattım. Adam şeyin iki yerde.
Onu nokladım. Soldakini nokladım.
Öldü.
Helal lan size.
Kalmamıştır diye düşünüyorum ama. 11 kişi kaldı zaten. Gelen mi var kankam?
Yok yok, arabayı patlatacağım.
O ne oldu lan?
Adam da
Köprüden geçiş yok. Ananı araba uçtu amına.
<laughs>
Harbi harbi uçtu. Ne oluyor oğlum lan? Sen niye oğlum vuruyorsun herkese?
Olsun olsun sen geç. Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Mehmet ölmeyelim lan, son 6 kişi kaldı bak. En son maçta da 6 kişi kaldığında ölmüştük.
Harbi mi?
Evet. Ya sen... Oğlum birisi gitti yasaklı program kullandığı için atıldı. Beşiktaş siker mi öyle bir şey.
beni bir kaldı.
Ha siktir.
Bak ben sana ne dedim?
<laughs>
Ananı avradını.
Abi hızlı gelmeniz lazım ya.
Ben de düştüm.
Biat mı kaldı?
Önce Mehmet kaldı.
Geliyorum geliyorum.
<laughs> En çok o ölmüş.
Ya Mehmet uzak kullanacaktım abi.
Nasıl başardınız ya?
Beni izleyin.
Kanka dağdan beni izleyin dedim. Öldüm ama bana önce gelmen lazım yoksa ben gideceğim.
Hayır evet gelmen lazım ki gidiyoruz biz de.
Kime?
Bana.
Gel gel bize gel bize gel.
Önce Mehmet'e sarıya. Mehmet'i kaldı.
Sarı sarı öldüm.
Sen onu kaldır, Mehmet'i kaldır, Mehmet kaldırır beni.
Sonra bak.
Öldüm.
Anan avradını.
Oha.
Öldüm dedim ama.
Mehmet şimdi kabul et, ölümü hak ettin kanka. Ölümü hak ettin abi.
Kankam vallahi bilerek olmadı ya.
Hayır. Ödeşeceğiz ama. <laughs> Bu ne lan?
Ayhan.
Efendim abi.
Ayhan Mehmet'i lootlayacak.
Ya gelmeseydiniz ölecektim ki ben zaten. <laughs>
Ben lootlayacağım mı Mehmet'in? Amına koyacağım Mehmet'i.
<laughs>
Allah'ım ya.
Ay.
Senin benden çektiğin ne ya?
Nasıl başardın? Vallahi ya benim sizden çektiğim ne ya?
Hadi gidelim.
Bir şey lazım oldu.
Şimdi buradan gelecekler değil mi? Flare gun atanlar. Oo, şuraya da drop düşmüş. Adam.
Ayhan sağ tarafta Ayhan. Nereye bakıyorsun?
Biliyorum biliyorum. Biliyorum. Bunlar bir yere bakıyor, ona bakıyorum ben.
Ben nerede göremedim ama.
AWM'li seni görmesin ama.
Evet çok açığım kanka. Onun sik.
Smoke.
Sana geldi sandın değil mi bir an?
Atakan abi kaldırabiliyor mu?
Kaldıracağım da. Sesin iş görmesin bekledim.
Öldük ya.
Nereden sıkıyor?
Vallahi göremiyorum tepede bir yerde de.
Ben de göremiyorum. Sadece kafayı gösteriyor büyük ihtimalle.
Bir smoke daha. Motor alıp kaçalım ya.
Hadi ikiniz kaçtınız, ben ne yapacağım?
Siz ikiniz kaçın. Beni de gitti sanacaklar. Ben sonra çıkarım.
Yukarıda ağacında tam yukarı üstünde ağaçta. Az sağ. Şey sol yap bir de. Gördüm ya. Kulübenin orada bir yerde sen bakarken gördüm.
Bu nasıl bir yer ya?
Kankam gel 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 safe'e girelim gel.
Çocuk öyle bir hızlı koşuyor ki.
Vallahi mı?
Vallahi. Böyle bir koşuş yok.
Hileyse ayva yedik zaten.
Motor alın hadi, ben aracı alıyorum.
Motoru saldık abi. AWP'li benimle derdin ne lan?
Gördüm, araba geliyor. Kanka tararız eğer gelirse yakın.
Geleyim mi size arabayla?
Kankam araba durdu.
Durdu durdu. Ya.
Atakan abi.
Önümde önümde adam.
Evet.
Hay AWM'li. Abi bir smoke. Ben nak.
Yukarıda adam.
Ben de nak. Ama birini nakladım.
Yukarıda adam.
Yukarıda naklı abi o. Atakan abi.
Aynen aynen düştüm ben.
Çok kötü bir pozisyonda kaldık ya.
Ya şu AWP'li smoke atsaydın abi.
Hadi. Yok, smoke kalmadı.
Bende de yok ya.
Aracı hareket ettirdim belki dikkat çeker diye. Ayhan kaymazsın değil mi?
Kaymam da beni kaldıramazsınız. Ben onlardan bir tanesini naklamıştım.
Arabaların oraya smoke atsanız dikkat dağıtır aslında.
Seni göreyim.
Smoke'umuz yok.
Ben smoklayacağım şimdi.
Direkt araca çak kanka. Bir de üstüne bir yere çak.
Arabanın oraya aynen.
Araba kayıyor.
Çıkarsın sen istediğin Ayhan. Ayhan aslan Ayhan.
Ya senin ananı sikeyim. Amına kodumun zararlı. Bırak beni rahat daha ya.
Bak ya. Nereden sıkıyor?
Atlıyorum. Aynen.
Abi şurada bak.
Tam şurada. Şurada tam.
Markladığım yerde.
Ayhan geliyorum.
Abi smoke atman lazım. Bende de smoke kalmadı ama.
Yok mu?
Bende de yok.
O adam son yalnız ha. Onu oradan çıkartmazsanız solda
Evet abi son. Evet. SLR'la sıkıyor abi.
Abi.
karşıya geçiyor.
Tahir karşıya geçiyor. Yoldan karşıya geçiyor.
Oha amına koyayım. O kadar da gitmezsin hızlı.
Nerede ya?
Karşıya gitti.
Yukarı çıkıyor.
Bizim tarafta şu an Tahir. Ama senin önünde. Önünde. Tahir şey yapsana. AR tarasana.
AR'yi çek.
AR tarasana onu. AR tararsın.
Karşıya geçti. Yolun ortasında.
Öl.
Oğlum ne oluyor lan buna?
Heh. Helal be oğlum.
Helal.
Yavşak. Oğlum 6x ne tepti lan öyle.
Ya çok teper o 6x kullanma onu. 2x, 3x kullan en fazla.
Oy. Sonunda be.
Ya böyle olur işte.
Çocuk.
Yalnız o karşıya ne kadar hızlı geçti lan Ayhan.
Abi çok hızlı geçiyordu ya.
Ben görmedim kanka, bilmiyorum. Ben sadece adamı sen hani markla dediğin zaman markladığım yerde gördüm. Bir de karşıya geçerken bir koşuşunu gördüm. O anda öldüm zaten. Mecbur izleye bastım.